Tim T V stüdyolarına hepiniz hoş geldiniz. Tim T V'nin Kültür Sanat Köşesi Neveser ile Sanata Dair programının ikinci bölümündeyiz. Ben Neveser Çizmecioğlu. Bu hafta sizlere ilk bahsedeceğimiz mekan İstiklal Caddesi'nde Postacılar Sokağı'nda bulunan Terra Santa. Arkadaşlar burası bir manastırdı önceden aslında ve iki bin on sekiz yılından beri restorasyon çalışmaları devam ediyordu. Ancak henüz bu sene açılabildi. Postacılar Sokağı'na girdikten sonra yokuştan aşağı doğru iniyorsunuz ve sağa döndüğünüzde zaten o tarihi kapısıyla mekan sizi karşılıyor. Biz gerçekten gördüğümüz andan itibaren çok keyif aldık. İçeriye girdiğinizde eski mimari apartmanların olduğu bir yerden büyük bir çay bahçesi gibi bir yere geçiyorsunuz. Yeşilliklerin içinde harika bir atmosferi var. Aynı zamanda deniz manzarası bulunuyor ve İtalyan ve Rusya konsolosluklarının arasında kalmış bu mekanda çay, kahve gibi şeyler alıp içebiliyorsunuz. Üstelik fiyatları da diğer mekanlara göre çok uygun. İlk başta bahsettiğim gibi burası önceden bir manastırdı arkadaşlar ve daha sonradan Osmanlı Devleti de bu mekanı ülkemizde yaşayan İspanyol vatandaşların ibadet etmesi için tekrar kullanıma açıyor o dönemde. Yani buranın atmosferi oldukça tarihi. Üstelik Beyoğlu Belediyesi'nin söylediğine göre de ilerleyen zamanlarda burası da sanat ve tasarım merkezi olarak da hizmet vermeye devam edecek. Zaten o binaların içini görmek için sabırsızlanıyorum. iki bin yirmi üç yılında Floral Fest'e ev sahipliği yaparak ilk gün ziyaretçilere açıldı. O günden beri hizmet vermeye devam ediyor. Sizler de ücretsiz bir şekilde bu güzel atmosferi değerlendirebilir, ziyaret edebilirsiniz. Biz gerçekten çok keyif aldık. Çok huzurlu bir şekilde oturduk. O sakinliğin içinde, yeşilliklerin içinde sahili görebileceğimiz İstiklal Caddesi'nde özellikle bir mekan bulmak gerçekten çok zor. Böyle büyük, uzun uzun binaların arasında o keyifli dakikaları geçirmek çok güzeldi. Sizlere de tavsiye ediyorum. Neveser'le Sanata Dair'in ikinci bölümü bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizlere video ile alakalı yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ayrıca gezmemi, görmemi istediğiniz yeni yeni mekanlar, sergiler, konserler varsa yorumlarda lütfen fikirlerinizi belirtin. O fikirlere göre de mutlaka değerlendiririz. Bu şekilde hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.